Altay eleştiriliyor. Neden eleştiriliyor ben de anlamıyorum. Ben de eleştirildim zamanında. Bana bir kere jöle kutularıyla tesise gelip basmalar bile oldu. Hani eleştirilmek olabilir. Yorum da yapabilirsin. Şu an Türkiye'nin en iyi 2-3 tane kalecisini saydıysanız bir tanesi Altay. Hani bunu sıralamasını sen taraftar olarak yaparsın. Altay 22-23 yaşında. Ben 22-23 yaşında bu kaleye daha yeni yeni geçiyordum ki Altay'ın şu an baktığınızda 100-150'ye yakın maçı var. Ya bu çocuk Fenerbahçe'nin bir değeridir. Bu çocuk kötü gol de yiyecek. Bu çocuk performans olarak belki bir sene, iki sene performans da veremeyecek. Ya bunlar futbolda var. Bir futbolcu size her zaman yüksek performans veremez. Ama o futbolcuyu kötü performans verdiğinde siz de eleştirirseniz o futbolcuyu aşağı çekersiniz. Yuhlamayla, ıslıklamayla hiç futbolcu gitmez. En kral futbolcu bile geriye gider. Altay büyük bir değerdir ve bu değerin kıymetini bilsinler. Ve çok da iyi tanıdığım için söylüyorum. Çok iyi bir Fenerbahçelidir. Çok iyi bir çocuktur. Altay'ın arkasında duralım. Altay Fenerbahçe'nin bence çok büyük bir değeridir.